Dargınım, dargınım sevgiyi bilmeyen yüreğine, senin için değmeyen gözyaşlarıma, kapladı yüreğimi bitmeyen hüzünler. Dargınım, dargınım sevdayı bilmeyen o kalbine. Neler çektim bir bilsen senin için, bu derdime çare olurdun. Sevseydin eğer terk edip gitmezdin. Dargınım, dargınım beni anlamayan sana. Boşunaymış sana verdiğim değer. Dert sahibi yaptın, ben tükendim. Şu garip halimi hiç görmedin. Dargınım, dargınım beni bitiren sana. Seninle aldığım bu nefes tükendi. İçimde yaralar açtım. Hasretin dem vuran yalnızlığımda, mutluluğum da kalmadı, tadım kaçtı. Dargınım, dargınım bu yaşayamadığım ömrüme. Hayatımı çevirdin hazana, baharımı da kışa çevirdin. Elbet bir gün alacaksın ahımı. Mürekkebimdir derdimi satıra döken. Dargınım, dargınım yaşayamadığım sevdama.